Daelim S3 yenilemenin 3. bölümündeyiz. Önceki bölümde Daelim'in motorunu yeniledik, subaplarını değiştirdik, kalkışlarda olan titreşim sorununu çözdük. Bu bölümde ise fren balatalarını değiştirip motorun bakımını yapacağız. Ön frenden başlayalım. Diskin orta kısmında bir bombe görüyorum. Bu da balatanın fazla aşındığını ve diske zarar vermeye başladığını gösteriyor. Balataları değiştirmek için kaliperi amortisörden ayırmam gerekiyor. Bunun için havalı somun sökme tabancası kullanıyorum. Kompresör çıkış basıncımız ise 4 bara ayarlı. Kaliperi amortisöre bağlayan 2 adet cıvatayı sökünce kaliper yuvasından ayrılıyor. Balatalar çok aşınmış. Balataları yuvasına sabit tutan cıvatalar var. Bu cıvataları sökmek için alyan anahtar kullanıyorum. Dikkat ettiyseniz bu aracın ön kaliperinde 4 tane fren balatası var. Ve bu kalipere 2 adet hidrolik fren hortumu bağlanıyor. Bu da bu aracın kombine fren sistemine sahip olduğunu gösteriyor. Bu motorda en çok hoşuma giden 25 beygirlik DOCH motor dışında harika bir fren sistemine sahip olması. Üzerinde yolcusuyla beraber neredeyse 300 kilogram ağırlığa ulaşıyor ve bu ağırlığa rağmen çok iyi bir fren performansı var. Eski balataları söktük. Kaliperin itici pistonlarını kontrol ediyorum. Çalışmayan veya yamuk duran hiçbir piston yok. Balatalar değişmesi gereken zamanı geçeli çok olmuş. Yeni balatalar ve eski balatalar arasındaki farkı görebilirsiniz. Yeni fren balatalarımız seramik ve toz kanallarına sahip. Bu da normalden biraz daha iyi bir performans sağlar. Fren kaliperini balata spreyi ile temizliyorum. Üzerine yapışan balata tozlarının bir kısmını alır. Ama daha sonra kaliperin detaylı bakımını ve temizliğini yapacağım. Balataları kalipere takmadan önce kaliperin içindeki pistonları yuvasına itmemiz gerekiyor. Ne yazık ki kaliper itme aparatlarım yok. Bu itme işlemini bir yıldız anahtar kullanarak da yapabilirsiniz. Biraz uğraştırıyor ancak kısa sürede yerlerine oturuyorlar. Artık balataları ait olduğu yere kaliperin içine takabiliriz. Balataları sırasıyla yuvasına yerleştirdim. Cıvatasını takmadan önce bir damla cıvata sabitleyici kullanacağım. Bu cıvatanın kendi kendine gevşemesini ve balataların düşmesini önleyecektir.
Balataları kalipere sabitledik. Şimdi kaliperi yerine takabiliriz. Fren diskinin kaliperin arasına rahat girebilmesi için balataların aralarının açık olması gerekir. Kaliperi yerine oturtup cıvatalarına bir damla sabitleyici sürüyorum. Bu sayede kaliperi yerine güzelce sabitlemiş oluruz. Amortisör kovanı döküm malzeme olduğu için çok yüksek tork uygulamadan cıvataları sıkmamız gerekiyor. Somun sıkma tabancası ile cıvataları sıktıktan sonra torklu lokma anahtarı ile cıvatalara belirli bir kuvvet uyguluyorum. Ön fren balatalarımızın değişimini bitirdik. Şimdi ufak bir kontrolünü yapalım. Ön frenler tamamdır. Herhangi bir sorun yok. Şimdi aynı işlemi arka fren için de tekrar edeceğiz. Arka fren kaliperine egzozu sökmeden ulaşmak biraz zor. Ama bir yıldız anahtar ile kaliperi tutan cıvataları sökebiliriz. Arka kaliperi de sökmeyi başardık. Bu balatalar kulaklı balata olduğu için bunlar cıvata ile kalipere sabitlenmiyor. Sadece yuvasına oturtmamız yeterli oluyor. Balataları oynatarak yuvalarından kolayca çıkartıyorum. Eski balatalar tamamen bitmiş ve neredeyse üzerinde hiçbir şey kalmamış. Kaliperin pistonlarını yuvasına itip yeni balata setimizi takabiliriz. Bu kaliperin de bakımını ve temizliğini kaportayı söktükten sonra yapacağım.
Balataları kaliperin içindeki yuvaya oturtup fren diskinin rahat girebilmesi için aralarını açıyorum. Bu esnada balatalara zarar vermemeye özen göstermeliyiz. Kaliperi yuvasına oturtup civatalarına birer damla sabitleyici sürerek yerlerine takıyorum. Arka fren balatalarımızın değişimini bitirdik. Son olarak üst fren merkezlerini ve fren hidrolik sıvısının seviyelerini kontrol ediyorum. Fren müşürleri sağlam, üst merkezler sağlam, hidrolik seviyeleri normal. Şimdi ufak bir test yapalım. Frenlerimiz gayet iyi oldu. Şimdi motor yağını değiştirmek istiyorum. Bu araç için fabrikanın tavsiye ettiği periyodik bakım kilometre bilgisi her 3000 kilometrede bir motor yağı değişimi yapılması gerektiğidir. Ancak ben her 1000 kilometrede bir yağ değişimini veya en geç her 2000 kilometrede bir yağ değişimini öneririm. Motorun sağlığı için daha iyi olacaktır. Bu motor 1,1 litre yağ kapasitesine sahip yağ süzgeçli bir filtrelemesi olan bir motor. Motor bloğunun altında bir adet tapa var. Bu tapanın içinde bir yağ süzgeci bulunur ve yan tarafta yağ boşaltmak için bir adet civatası var. Motorun içindeki eski yağı yan taraftaki civatadan dikkatli bir şekilde boşaltıyorum ve yağ boşaldıktan sonra alt taraftan süzgece ulaşıp temizleyip yerine geri takacağım. Motorun içindeki eski yağı boşaltmak için söktüğümüz civatanın uç kısmı mıknatıslıdır. Bu sayede motorun içindeki çapakları yakalar ve yağ değişimi yaptığımızda bize motorda yıpranmanın ne durumda olduğunu, motorun hor kullanılıp kullanılmadığı hakkında bize bilgi verir. Bu motor rodaj sürecinde olduğu için genellikle sakin kullanıldı ve motordan pek bir çapak çıkmadı. Yağ boşaltma cıvatasını yerine takarken tabanca kullanmıyorum. Elimle gevşekliğini alacak kadar sıkıyorum ve ardından torklu lokma anahtarı ile belirli bir kuvvet uyguluyorum.
Bu araç için tam sentetik Motul 7100 motor yağı kullanmayı tercih ediyorum. 1.1 litre kadar dolduracağız. Çok güzel bir vişne kırmızısı rengine sahip deterjan kokulu bir yağ olmasının dışında yüksek sıcaklıklara karşı motordaki yıpranmayı en aza indiriyor. Motor yağımızı doldurup yağ çubuğunu yerine geri takıyoruz ve motordan çıkardığımız eski yağı boş yağ kutusunun içine geri dolduruyoruz. Bu eski yağları toprağa dökmeyin, çöpe atmayın, lavaboya kesinlikle akıtmayın veya yakmayın. Bu durumların hepsi doğaya ve dünyamıza çok zararlıdır. Atık yağ toplama tesislerine verip yerine deterjan veya sıvı sabun almanız mümkündür. Bu videoluk yapacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.